Anlat bakalım lan.
Anlatayım. Şimdi sahilde yürüyorum. Oradan atın üstünde Gül beliriyor. Bembeyaz bir kıyafet giymiş. Üstünde uçuşuyor. Çok güzel olmuş. Sonra Gül yanıma geliyor ama durmuyor. Ben kovalıyorum. O kaçıyor. Daha sonra köşeden Kamuran beliriyor. Bir eşeğin üstünde.
<laughs> Allah canını almasın ya. Pek güzel rüyaymış lan.
Hakikaten vallahi duygulandım. Beyaz elbiseler falan. Hikmet, rüya hakkında ne diyorum?
Nerede gördün lan rüyayı?
Rüyayı bizim ahırda samanların üstünde uyuklarken gördüm.
Çıkta kalıvermiş.
Lan olur mu öyle şey? At görüverdim diyor. At Murat'tır.
Atın üstünde beyaz elbiseli kız. O süt oluveriyor.
Evet, demek ki sütle, gülle ilgili bir şeyler olacak gibi.
Kamuran da eşekle gelince rüya kesiliyor. Kamuran'ın sütlerin kesilmesiyle bir ilgisi olup durur. Bence. At eşek.
Yani attan inip eşeğe binme manasında.
Açıkta kalıvermiş.
Bu mu yorum? Lan yürüyün gidin lan. İşim gücüm var benim. Bir de sizi dinliyorum ha.
Niyazi, ben de bir rüya gördüm lan.